Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun mu uzun aradan sonra tekrardan Minecraft oynayacağız. Yanımda Halil var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama arkadaşlar Minecraft Survival değil, ikinci sezonu çekeceğiz. Çünkü Minecraft Survival'da yani biz video çekmiyorken arkadaşlar şey yaptık, bayağı şey yaptık.
Tabii.
Bu arada şurada bir sandık var.
Oo.
Oha, 3 opsiyon yani.
Kırmızı biri ben alabilir miyim?
Ben de ateş korumasını alayım ama tamir küreği daha sonra alırız. Uhu, akşam bayağı.
Ayakkabıyı ne yapalım? Ayakkabısını alalım.
Bu arada bunu tabii ki de biz bulmadık. Bir seed var, oradan aldık. Çünkü biz arkadaşlar şey yapmayacağız. O kadar fazla da şey yapmayacağız. Burada gördüğünüz üzere şey var.
Bunları alırız herhalde. Bu şeyi. Baya güzel.
Bu arada neden sezon 2 çektik ve neden video gelmiyor açıklayayım.
Bunları alırız.
Öncelikle neden video gelmiyor açıklayayım. Arkadaşlar şu adını da kırarak başlayalım. Arkadaşlar benim şey bilgisayar arızalandı. Arızalanıncaya kadar arkadaşlar lag da girdi. Aternos'ta lag <laughs> girince. Evet, şu anda lag girdi.
Tarık bilmeden devam et.
Ali sen suda mı yüzüyor?
Yo. Bende şu an lag yok.
Bende lag gitti, tamam. Arkadaşlar gelmiş sebebi dediğim gibi bilgisayar format atıldı da. Halil sen ne kırıyorsun acaba?
Buğday şeyi. Balyası. Köyü buldum ben.
Köy zaten yanımızda, neyse. Arkadaşlar bilgisayar format atılıncaya kadar arkadaşlar bilgisayardaki tüm videolar, introlar, outro hepsi gitti. Gidinceye kadar ve ayrıca bizim çektiğimiz videolar da vardı. Onlar da gitti. Gidinceye kadar ben bayağı üzüldüm. Üzülünceye kadar sinirim bozulduğundan uzun süre video çekemedik arkadaşlar. Ama şu anda tekrardan bir çekelim dedik.
Denemelerde de başarılı.
Yani bir çekelim dedik. Ne olur ne olmaz. Evet, bu arada şu yanda tatlı üret diyor. Hemen şöyle şey yapalım. Evet.
Ben de direkt ticarete girdim.
Ve bu yüzden dolayı artık arkadaşlar yani artık videolar geç gelecek. Haftada bir, haftada bir, iki vesaire gelecek artık arkadaşlar.
Tarık köy karpuz olur.
Bunu söyleyeyim. Yani artık öyle olacak. Bir de neden arkadaşlar sezon 2 geçtik? Çünkü yani biz video çekmiyorken yani bilgisayar formatı atıldıktan sonra arkadaşlar Minecraft oynadık ve bildiğiniz <laughs> heyecan yaratan her şeyi yaptık arkadaşlar. Bitirdik bile diyebilirim bayağı. Bu yüzden dolayı yani sezon 2'ye geçme kararı aldık. Normal olsa 14. bölüme kadar çektik arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Neyse o zaman ben acıktım şu anda. O kadar koştum koştum.
Ben de tarlacı köylü arayacağım. Hemen zümrüt et istiyorum.
Köyde karpuz dolu.
Tamam. Yemek var mı?
Buğdayların hepsini toplayabildiğim kadar topladım. Sandıklara bakıyorum. 2 zümrüt.
Tamamdır. Şimdilik ilk geceyi şeyle geçelim.
Yemek fazla yok.
Bu arada ben şöyle düşünüyorum. Sezon 2'nin daha dolu geçmesini inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki geçenlerde 1.10 1.12'de başlamıştık.
Bu bir
Daha sonra 1.16'ya geçtik. Şu an 1.16.4 biliyorsunuz ki en son sürüm. Bu yüzden 1.16.4'te başlayacağız. Ve ayrıca mesela 1.17 çıktığında 1.17'ye geçeceğiz. Yani direkt geçiş yapacağız.
Bir süre bekleyebiliriz yalnız. Onun için
Bu arada Ali yemek versene.
hazır.
Aa, karpuz var.
Yemek
Tamam. Karpuz kıralım. Hemen.
tohumu var. Düşünme kır. Tohum var yedekte.
Patates var mı?
Patates yok. Simya masamız var. Beleş hiç uğraşmadan simya masası.
Bu arada arkadaşlar şimdi peki ne yapacağız? Bilmiyorum. Yılbaşına kadar videolar dediğim gibi çekmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki yılbaşından sonra okullar açılacak. Bu arada kayıt ediyorsun değil mi? Tamam, ediyorsun. Yuhu. Evet, bu arada tabii ki de bir de şöyle format atılınca da hafıza da düştü. Bilenler vardır. Önceki video bu 500 GB'tı. Şimdi 82 GB'a kadar düştü arkadaşlar. Yani alan o kadar kaplamıyor. Artık bizde sabit disk vardı arkadaşlar 1 TB. Onun yerine 256 GB'lık şey takıldı. Bayağı düşüş yaşadık.
Ya bu köyde ya.
Bir şey aynen. Aha, bu ne? Buradaki şeyi de almışsın.
Tarık bu köyde hiçbir şey yok. Acımızdan öleceğiz.
Neyse, bu köyde kalalım. Ben bir tane yatak aldım.
Tamam bana da versene. Açlıktan yürüyemiyorum.
Ben karpuz al, karpuz. Aha, kürsü var ve kitaplık. Oo, kitaplık var.
Simyacı şeyi var Tarık gördüysen.
Abi sandıkta almışsın. Şu anda bir yatak var.
İki yapabiliyoruz mu?
Bilmiyoruz. Evet. Ve bu arada arkadaşlar bundan sonra ne olacak? Bundan sonra artık arkadaşlar haftada 1, 2 veya öyle olursa 3 video gelecek.
Ama önümüzdeki haftada sokağa çıkma yasakları %90 olacağı için patlama olabilir videolarda haberiniz olur.
Aynen arkadaşlar. Ya zaten okullar yılbaşını açacak diyorlar ama pek inanmıyorum çünkü biliyorsunuz ki 30 bin vaka var artık günlük.
Gerçi ben hasta sayılarına bakıyorum. Vakalara pek ilgilenmiyorum.
Vaka şey, bilmeyenlere söyleyeyim, vaka arkadaşlar. Hasta yani şey pozitif ama belirtisi yok.
Adam iyi gibi ama değil.
Yani öksürüğü var mesela ama gidiyor pozitif çıkıyor.
Hasta geberiyor. Bak. Vakayı salla.
Öyle bir şey oldu. Yani oldu. Neyse. Hayır, bu arada bir tane yatak bulabildim.
Hadi ben ne halt yiyeceğim?
<laughs> Bilmiyorum. Belki de vardır.
Sen şey yap.
Ya da bir tane köy evi tutalım, tamam mı? Şimdilik ikinci bölüme kadar bir orada kalalım.
Tamam. Ben o zaman hemen hızlıca çağ atlamak istiyorum artık.
Bugünü saymıyorum.
Ben de ben hemen şey yapayım. Şundan da kılayım. Bu arada akşam oluyor.
Ne halt diyeceğim ben?
Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar sağ sunucuyu yeni açtık.
Ben
Daha taptaze. O zaman lag var. Onun için üzgünüz. Ya arada sırada giriyor ama.
ya çevrede hiç adam akıllı bir şey yok.
Aslında pek fazla zombi de gelmez. Çünkü demir golemimiz var ya.
Doğru. Hallederiz en kötü tahta kılıçlarla.
Neyse ben bu evi aldım.
Tamam.
Bak.
Ben karşıkini alacağım o zaman.
Tamam. Şimdi burada.
Crafting table yapsan sen ortak.
Tamam. Tam ortamıza koyuyor.
Ya ben yaptım artık.
Tamam. Evet, ben hemen şöyle bir taş kazma yapıyorum.
Köyde yün işi bir şey yok mu ya? Yün işi bir şey.
Fırın yaptım.
Ya
Girişi tamamdır. Ben tekrardan taş kıracağım.
nereden kırıyorsun sen ya? Ha.
Burada var ya dev gibi dağ. Oradan kırıyor.
Tamam. Ben yeri kazacaktım bir de.
Hatta ben kömür alayım buradan. Kömür de var. Ya geçen aslında sezon 1 yani ilk Minecraft Survival'a başladığımızda aslında ilk bölümde elmas bulmuştuk.
Sesler geliyor.
Ama demir geldi.
Ne dedin Tarık?
Hani ilk Minecraft Survival sezon 1'de ilk bölümden hani elmas bulmuştuk ya.
Evet.
Şimdi <laughs> nasıl bulacağız? 3. bölüme kadar uzar herhalde.
Aynen.
Çünkü biliyorsunuz ki 1.16 daha aksiyoner. Hatta Nether Survival dahi çekebiliriz. Da çekeriz.
Yok. Da çekeriz tabii de. Zor.
Çünkü karataş vesaire de var bu arada. Evet. Öyle yapacağız. Bu arada Çınar neden yok diyeceksiniz. Çınar arkadaşlar yok.
Bilmiyoruz. Kayboldu çocuk.
Yok arkadaşlar.
Sağ sol bir son.
Evet, bu arada kanalı yakından takip edenler yine biliyordur. Kanalın ismini kaç kez değiştirdik arkadaşlar. Oyun şey diye düşündük, taşındık. Noob olmasın diye taşındık ama en sonunda 3 noob bence güzel, değiştirmeyelim dedik. 3 noob olarak kaldı. Öyle. Bu arada ben birazcık meşale alacağım. Araklayacağım biraz.
Arakla ya.
Meşale araklayayım. Hatta bir tane de çan alalım.
Al al al. 36 zümrüt tanesi lan onlar. Al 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 al.
Aa, Witcher var. Witcher var. Kaç kaç kaç.
Bana taş kılıç şey. Tahta kılıç var. Keserim ben onu.
Ben de şimdi taş kılıç yapacağım. Ben de bu arada kömüre ihtiyacın olursa söyle. Bende 36 tane var.
Tamam. 3 tanesini alayım.
La Allah'ım ben köylü yapmış. Git buradan. Git. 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 Git.
Ya bu 1016 PvP'si de bayağı zor ya.
Tabii. Eskiden PvP'si değil. Ben şuraya şöyle
3 tane verebilir misin kömür? Şunların karşılığında.
Tamam vereyim.
Tamamdır sağ. Oha çok verdim bu diye. Al yarısını al. Yarısını al, yarısını al. Ne yapayım ben o kadar bu diye. İstersen söyle.
Ne bileyim.
Çanı da bu şuraya koyuyorum.
Koy. Demir golemi çıldırtalım mı?
Yok ya. Hiç gerek yok. Orada taş kılıç var mı?
Tahta kullanıyorum ben şu an.
Yok, verebilirim ben taş.
Creeper var.
Ver.
Creeper var.
Nerede?
Dağın başında, neyse ben onu gebertin. Beni gebertmeyin.
Patlattı. Allah zehir attı Witch. Witch witch hangi ditch? Of.
Lich. Mr. Lich.
Halil gel sana taş kılıç vereceğim. Allah yine patlattı. Uçtu.
Tarık ben saçma sapan bir yerde spawn oldum.
Tamam yanıma çekiyorum. Arkadaşlar öldük. Neyse şurayı güzel bir spawn point çekelim bence. Oha iki creeper yan yana.
Yok yok. Yatağın var ya senin Tarık.
Hı?
Yatağın var ya, senin yatağı kullanalım. Tarık.
Oha canavar kaynıyor, bu ne?
Komut kullan Tarık, artık hardcore maçtın, ne yaptın sen?
Hayır normal. <laughs> Kolay da şu an.
Etraf aydınlatıyor.
Bak hatta bak kolay da. Aa, ne yapacağız? Ya Allah'ım köylü. Git git. Ya.
Ben gene Aa, kömür buldum.
Allah zombi geliyor.
Kömür buldum.
Neyse bu geceyi geçirtelim artık. Allah creeper creeper geç.
Bir şekilde. Ya, koyun.
Ölür ölür.
Bir taneymiş. İki. Zombilerin içinde koyun var ya. Ha. Tek yedi o da.
Allah.
Bir koyun daha, bir koyun daha, bir koyun daha.
Allah öldü. Ya Allah'ım yemek yerken öldürdüler. Ama öldür. Arkanda zombiler var.
Biliyorum.
Çabuk hemen koyun avla. Bu arada yine labirenti.
Bir koyun lazım. Bir koyun, bir koyun.
Aa buldum buldum. Tamam öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm.
Ver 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 ver.
Tamam tamam tamam. Al çabuk al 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 al.
Nerede?
Al attım.
Tamam şimdi köyü kaçalım çabuk.
Köy nerede? Şurada. Koş koş.
Portaldan buluver ya. Aa, atlar çokmuş. Bu sefer öldürmeyelim atları ya. At lazım deli gibi.
Heh tamam burada. Koş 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 koş.
Ben sana vurayım hızlı.
O bu arada Witcher'dan ışık taşı tozu çıktı, güzel.
Oh. Spectral ok yapsana. Diyeceğim de yok ya.
Ok var mı?
Zombi köylü mü o? Koşan?
Ama kurtarma kurtarma.
Yok. Neler var?
Kurtarma kurtarma diyor. Hadi çabuk gel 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 gel. Yine köylümüz yatmıştır. Aynen. Hadi çabuk evine yatağı koy.
Ben şuraları aydınlatacağım ya.
Ya Allah'ım şey ya git.
Yeter oluşturmuşlar ilk bölümde.
Git buradan. Cidden öldüreceğim artık.
Öldürme. Lan golem saldıracak sana.
Allah yakında canavar var.
Ya Allah'ım iskeleti evin tam da köşesinde. Yattın mı?
Evet.
Oh tamam yattık. İlk gece geçirdik.
Kurtulduk. Kurtulduk.
Oh tamamdır.
Ben yatağımın üstüne örtü koyuyorum.
Evet bu arada orada bir tane izci iskelet.
Tarık ben bu bölümün ilk şeyini yaptım. Bu sezonun ilk yapı hilesini.
Ne?
Örtü.
Oy çok güzel. Bu arada bu sezon 2'de daha çok yapı yapacağız. Çünkü 1.16, 1.4'te sonra biliyorsunuz ki yapılar daha şey oldu.
Kapı yalan oldu.
Yan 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 yan. Yan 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 yan.
Tarık ben geçen krater bulduydum ya. Nerede o? Şey krater demişim, kömür.
Neyse ben ikimizin spawn point'ini buraya çekiyorum.
Yok.
Evet. Aa burada kömür çıkmış. Creeper kömür bulmuş.
Benim,
Hadi sen.
öldürdüm ben bunun için. Neyse al ya, al al.
Aha ağacın altında creeper var.
Yes. Ağacı patlat, hiç uğraşma.
Allah.
Baya yavaş gelişiyoruz ya. Bu ne böyle?
Evet. Çünkü canavarların <laughs> saldırısına uğradık. Ve ben
Köye gelmese miydik biz ya köye?
köyden çıkacağız zaten ikinci bölüm. Bir ilk bölüm burada bir kalalım. Çünkü ilk bölüm ilk gece zaten ilk gece zorlayıcı olmuyor mu?
Yo, ben hiç zorlayıcı olmuyordu. Tek oynadım ben.
Bilmiyorum. Bu Aternos'ta mı bir şey var bilmiyorum ama şey yapıyor.
Oh, kömürleri de topladık.
Neyse, bu arada birazcık chunkları arttıralım.
Tarık ben ateş yakıyorum.
Ya.
Yakıyorum ortalığı. Yakıyorum ben diye.
Ya. Acaba demir golemi sat yok ya.
Yapalım yapalım, yap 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 yap.
Yok. Ölürüz. Yalnız senin altın göğsün durumu ne?
Dur bir dakika. F3'eydi değil mi?
Hayır. E tuşuna bas. E.
Ah. 101 canı kalmış 112'de. Senin?
F3'e. Benimkisi 90.
Abu.
Neyse.
Dikkat.
Hadi satışalım.
Dur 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 dur. Tarık dur. Akıllı oynayalım. Kazalım yeri gömelim.
Bence sürekli çana basalım. O zaten bizi her türlü.
Hayır hayır hayır. Suda gömelim onu. Suya gömelim. Suda batıyor ya, suda öldürürüz biz bunu. Kum da toplayalım bahaneyle. Gömelim şunu şuraya.
Tamam. Ben ittiriyorum.
At buraya. At çukura. Çukur kazdım bak. Atarız suda sonra keseriz.
Git şuraya. Git şuraya. Git.
Git çukura.
Git.
Gir.
Ya git.
Suya gir.
Allah bunları bitir.
Tarık manyak mısın?
Kaç kaç.
Arkasından hallediyorum ben.
Ya.
Allah.
Sak.
Gel sen buraya bakayım. Hadi bebiş. Hadi bebiş. Hadi gel bakayım bebiş.
Düş düş düş.
Gir bakalım. Aferin.
Gir.
Evet.
Oh.
Tamam. Kes.
Tamam.
Geberdi. Ne kadar düştü baksana.
5.
Bana da versene. Ben de istiyorum.
Tamam. Yarısı senin. Al.
Heh, sağ ol.
Demir kılıç yaparsın. Ben demir kazma mı yapayım lan?
Aynen kazma yapsın.
Ben o zaman demir kazma yaptık bu kadar. Bir madene gir. Yine lag girdi.
Evet. Nereden bakıyorduk biz kamp ateşine?
Demir kamp ateşi şey ya. Odun
İki çubuk, üç çubuk borç verir misin?
3 çubuk ve taş değil mi? Ah.
Üç çubuk.
Ah.
Al ben de taş vereyim.
Taş. Kolaydır zaten yapımı.
Kolay.
Neyse ben bir demir bulmak için maden kazıyım.
Şu koyun etlerini pişireyim.
Maden en iyisi evin arkasında olsun.
Yap ya yap. Zaten bu tek kullanımlık olacak.
Evet. Evet, tabii şimdilik biraz Ruby oynuyoruz zaten neyse.
Ya geç oralar ya. Geç ne olur Allah rızası için geç. Ben şurada et pişireceğim.
Pişir. Bu arada mod da eklemeyi düşünüyoruz aslında. Böyle çeşit çeşit eşyalar vesaire. Ama pek fazla da düşünmüyoruz.
Ah.
Çünkü
Sallama diyor. 1016 motor güzel değil.
evet, 1.12 ya da hatta 1.17 evet. Bu arada arkadaşlar ben tek başıma yine videolarda çekeceğim. O videolarda yani böyle şehir yapmaya çalışacağız. Tabii tek başıma olmayacağım. Halil, Çınar vesaire onlar beni izleyecek. Ben de çekeceğim. <laughs>
<chuckles> Sen kal sen kal. Ben gidiyorum. <chuckles>
Arkadan birisi ittiriyor diyorum zombi mi? Ama zombi de olsa vurmaz. Bakıyorum Halil. Ah. Bu arada bir demir bulamadım. Bu nasıl değersiz bir yermiş ya. Neyse ben 11. seviyeye kadar inelim.
İkiye bölelim yolları.
Oh sonunda demir.
Keşke demir kılıç yapmasaydım ya.
Ama iki tane vardı. Neyse. Var yararlı çıksa neyse. Ben yine aynı şeyi kazıyorum. Şöyle yapalım.
Işık koysana bir yere. Bende çubuk var mı? Ha varmış.
Bendeki sonuç, bende bir tane var şu an.
Tarık ben 36 tane naklediyorum sana.
Tamam. Oh, tamam. Bu oldu ve zaten arkadaşlar video dışı güzel bir maden yapacağız. Onu söyleyeyim.
Tarık aydınlatsana şuraları bir ya.
Bakın. <laughs>
Taş lazım oğlum. Kömür buldum.
Aa, 64 tane. Ali sen evine neyden yapacaksın?
Bilmiyorum ya, hiç fikrim yok.
Benim ev geçici olarak odundan olacak. Yok ya, taştan.
Ben geçici ev yapmayacağım ya. Direkt sokağın ortasında.
Ben taştan bir ev yapacağım.
Da yok yapalım.
Basit. Belki de daha güzel olur.
Ben evimi Ali'ye yaptıracağım, basit ev.
Ya da sezon 1'deki gibi apartman yapacağız.
Yok ya, sezon 1'deki gibi olmasın, özenmeyelim. Andazitten mi yapsam acaba? Andazit taş gibi bir şey.
Dioriti kenarlara kullanırım. Taştan geçici bir ev olur. Benimkisi.
Sağ ol. Nasıl da geçtirmelik yapıyorsun. Yaksana bir ışık şuraya ya.
Aydınlatayım.
O kadar verdik sana.
Evet, bu arada şu an tam 11. seviyedeyim ben.
Yok bir.
O zaman buradan basalım. Videoda bu arada 10 dakika olunca da yüksek ihtimalle kapatacağım. Halil. Bay bay.
Hayır. <laughs> Lan meşaleleri ben
<laughs> Neyse 11. seviyeden ben kazıyorum.
kaz.
Yine şerit madenciliği yapacağım.
Ben yanları kazacağım.
Çünkü ben alıştım artık arkadaşlar.
Ben yanları kazmayı seviyorum daha çok. Şerit madenine ek olarak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Lapis!
Bayağı <laughs> ne?
Lapis!
Aa, buldu.
Ben orada.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Minecraft Survival veya başka bir videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı geri unutmayın. Baya uzun sürelik geri dönüşün ardından güzel bir like patlaması bekliyorum. O zaman diğer bölümde ve diğer videolarda görüşmek üzere.
Bak ya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Ve video bitmedi. <laughs> Arkadaşlar maden yaparken elmas bulduk.
Ve bir tane daha cevher daha bulduk. Altın cevheri. Tepede.
Bilmiyoruz. Aa, bak şurada gördünüz. Neyse. Kıralım.
Kır.
1 2 3.
Bu kadar anca ya.
3 tane çıktı. Neyse.
Ben bunları
3. Aa, tamamdır.
ne?
Bundan kesinlikle elmas kazma yaparız. O zaman bir daha bitirin.
Nasıl?
Hadi bay bay.
Ya.